Savaştan kaçıp Türkiye'ye sığınan Suriyelilerin dönüş telaşı sürüyor. Sınır kapılarında hafta sonu yine yoğunluk yaşandı. Çoluk çocuk yola düşen Suriyeliler Türkiye'ye teşekkür ederek ülkesine döndü. Sınır kapılarını ziyaret eden Ticaret Bakanı Ömer Bolat dönüş yapan kişi sayısını açıkladı.
Yanlarında birkaç parça eşya ve Türkiye'de doğan çocukları, dönüş yolundaki Suriyeliler sınırda uzun kuyruklar oluşturdu. Suriye'de Baas rejiminin açtığı yaralar sarılıyor. Hayat normale dönerken gözyaşları içinde ülkesini terk etmek zorunda kalanlar da dönüşe geçti.
Suriye'ye gönüllü olarak gidiyorum. Ee, geri dönmeyeceğim.
Türkiye'nin kucak açtığı savaş mağdurları için hayat yeniden başlıyor. Cilve Gözü Gümrük Kapısı'nda sevinç ve hüzün birbirine karıştı. Yetişkinler vatan hasretinin bittiğine sevinirken çocuklar geride bıraktığı arkadaşlarına üzüldü.
Ailem de bekleyeceğim. Ee, üç ay sonra geri dönecekler.
Çok üzüldüm. Öğretmenini de çok sevdim. Gittim okula ziyarete. Yani çok üzüldüm.
Jandarma ekipleri çocuklarla yakından ilgilendi. Dönüş yolundaki aileler verdiği destek için Türkiye'ye teşekkür etti.
Ben çok teşekkür ederim. Millet çok teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan baba, babamız.
Türkiye Cumhuriyeti'ne çok teşekkür ediyorum. Burada on sene yaştım. Ee, biz sizden Suriyeliler olarak hepimiz sizden memnun oluyoruz.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Cilve Gözü ve Zeytin Dalı gümrük kapılarında incelemelerde bulundu. kırk bin Suriyelinin ülkesine döndüğünü ve sayının daha da artacağını söyledi.
Yoğun bir şekilde Suriyeli misafir kardeşlerimiz kendi ülkelerine dönmekteler. Bu konuda biz Ticaret Bakanlığı olarak bir genelge yayınladık ve onların geçişlerini kolaylaştırmak için yanlarında ev eşyaları, otomobil ve ziynet eşyalarını geri götürebilmeleri konusunu kolaylaştırdık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.